Merhabalar ben Yusuf Atılgan. Sizlere Aylak Adamı adlı romanımı tanıtacağım. 1959 yılında yayınlanan Aylak Adam ilk romanımdır. Yapıtta bütün değerlerini yitirmiş, dayanacak bir şey arayan, tedirgin, miras yedi bir aydının yaşamı anlatılır. Kurtuluşu gerçek sevgide gören C, bilinçaltının da etkisiyle aradığı kadını bir türlü bulamaz. Kurduk ilişkiler ayrılmayla sonuçlanır roman dört bölümde gelişir. Kış, ilk yaz, yaz, güz. Yazar toplumsal nedenlere inmeden bu nedenlerin sonucunu belirtilerini göstermekle yetinir. Aylak adamın neden mutluluğa eremeyeceğini sezmeyi okura bırakır. Romanın şahıs kadrosu şöyledir. C. işsiz ailesinden kalan miras ile geçinen, hayatının aşkını arayan eserin kahramanıdır. Ayşe, C'nin ikinci sevgilisidir. Resam ve donanımlı olan Ayşe ile olaylı bir ilişkisi vardır. Güler, C'nin ilk sevgilisidir. Üniversite öğrencisi, yalın, süssüz bir kızdır. Sadık, C'nin boş zamanını yanında öldürdüğü arkadaşıdır. Birahaneye girince ışıkları yaktılar. Bu önüne üç ayaklı yüksek iskemleler sıralanmış temiz çinko tezgahlı küçük yere ilk giren oydu. Arkada bir tek masa vardı. Duvardan yana tezgahın önüne oturdu. Karşısındaki raflarda boy boy şişeler sıralı. Adam el alışkanlığı kuru çinkoyu kurulayarak yaklaştı. Ne istersiniz? Kabaklı dele. Ilık olmasın. Meze? Ne varsa bir midye dolmasın. Merhaba. Merhaba, gelsene. Oyun yok mu bu gece? Var ya bugün izin günüm. Gelirken senin ressam kızı gördüm. Boş ver. Ne oldu? Ayrıldık. Ya. Neden? Uzatma. Başkasıyla gördüm yolda. Bir kızardı ki sorma. Oysa yüzüme söyleseydi, bir başkası var deseydi sevinirdim. Yaşadıkları veya gördükleri onu çoğu kez kendi iş dünyasına götürür. Geçmişini ve çocukluğunu hatırlar. Çocukluğunda yaşadıkları onda derin izler bırakmıştır ve onları bir türlü kafasından çıkaramaz. Annesi C küçükken ölmüş, onun yerine teyzesi Zehra geçmiştir. Bu nedenle hayatına giren kadınlarda hep teyzesinden bir iz arar. Aşırı bir tutkuyla bağlıdır ona. Diğer kadınlarla anlaşamamasının hep kısa vadeli ilişkiler kurmasının nedeni de budur. C bir gün Karaköy'de bir pastanede oturur. O sırada yolda yürüyen bir kızı beğenir. Günlerce kızı izleyen C'nin kızın adının Güler olduğunu öğrenir. Kız bir süre sonra bu takibi fark eder ama rahatsız olmaz. Aksine kendi de C ile ilgi duyar. Bir gün buluşmaya karar verilir. Güler her buluşmadan sonra uzakta yaşayan arkadaşı B'ye Yaşadıklarını ayrıntılarıyla anlatır. Ardından hayaller kurar, evlenmeyi düşünür. Ama C evlilikten hoşlanmayan biridir. Güler'le hoş vakit geçirdiler ancak C'nin Güler'i korkutan karanlık bir yanı vardır. Bu durum Güler'i tedirgin eder. Bir gün gezmeye çıktıklarında iki kişinin kendilerini rahatsız etmesi C'yi öfkelendirir ve onlarla kavga etmesine neden olur. Güler bu durumdan korkar ve gider. Bir daha da dönmez. Güler aşağıdan iki adam geliyor İyi dinle beni Kötü şeyler duyacağını sanıyorum Sakın korkma Ben kavgaya başlarsam aşağı koşarsın Korkma İskelede beni bekle Sakın kimseye söyleme Sonra bütün gece karakollarda sürteriz Allah versin hemşerim Bize de yok mu? Bana bakın Bu kız benim sevgilim Hele bitirmeyeceğiz ya hemşerim. Sana da kalır. Kundurasının burnuyla sağdakinin kaval kemiğine vurdu. Eğilirken suratına bütün gücüyle yumruğunu savurdu. Kısacık bir kemik çatırtısı işitti. Birden Güler'in yokuş aşağı koştuğunu gördü. Adam ötekinin ayakları dibine yüzü koyun yığılırken acayip bir uuuu sesi çıkardı. Olanlar kafasında kurduğu sıraya uygundu. Sağdakini bile bile arkadaşının önüne yıkmıştı. Saldırırsa yıkılan bedenin engeliyle duraksayacak o zaman onu da suluyla devirecekti. Ama yanıldı. Öteki dönmüş yokuş aşağı kaçıyordu. Gülerek koşuyor da Yatanın üstüne atlayıp bir sıçrayışta ona yetişti. Önünde sallanan yeni tıraşlı kızarmış enseye vurdu. Adam kapaklandı düştüğü yerde büzüldü, ağlıyordu. Bir cahilliktir ettik abi, yapma. Bekleme yerine gelince içerideki birkaç kişiye bakmadan biliyordu, gitmişti. Sıralardan birine oturup bacaklarını uzattı, eli açıyordu. Baktı sağ elinin üstü kanlıydı. C. Yazlık bir pansiyona gider. Orada eski kız arkadaşı Ayşe ile karşılaşır. Ayşe ayrıldıkları günün hesabını sormak ister. Neden benim yanıma gelmedin? Gergin bir sesti. Doğrulup otururken duyduğu şaşkınlık utanmayla karışıktı. Tanıyamadım seni. Yalnız bacaklarını görüyordum diyemedi. Belki istese söyleyemeyecekti. Daralmış ciğerlerine bu söze yetecek kadar hava sığmazdı. Çünkü korktun değil mi? Sıkılma gideceğim şimdi. Sana bildiğimi söylemeye geldim. Seni aldatmadığımı biliyordun. Beni yolda Selim'le gördüğün zaman buna inanmış olabilirsin ama düşününce anladın. Bunu anlamayacak insan değildin sen. Gene de gelmedin çünkü korktun. O gün bana öyle sapsarı baktıktan sonra karşıma çıkmanın kısacık sıkıntısından korktun. Oysa ben nasıl beklemiştim seni atölyede, sinema kapılarında. Hayır, neden ayaktasın? Otursana. Gideceğim. Sana bunu sormaya gelmiştim. Bu sabah seni evden çıkarken gördüm. Gitme. Kal. Bugün olmaz. Kalamam. İkisi tekrar eski günlere döner. Güzel günler geçirler ama Ayşe C ile aralarında yolunda gitmeyen bir şey olduğunu anlar. C'nin takıntılarıyla ilgili sorular sorar ve C çocukluğunu anlatır. Çocukluğunda babasıyla ve teyzesiyle yaşadığı bazı şeyler onda derin izler bırakmıştır. Ayşe bunları dinlemeye bile dayanamaz. Anlatmamasını söyler ama C devam eder. Yaz sonlarına doğru Ayşe C'nin kendisini terk etmesini beklemeye başlar. Bu duruma dayanamaz ve bir not bırakarak kendisi ayrılır. C de notu okuyunca kendini büyük bir yükten kurtulmuş gibi hisseder. Havaların serinlemesiyle de şehirdeki evine tekrar döner. Yine eski yaşantısına başlar. İçinde yine büyük bir boşluk vardır. Bir gün arkadaşı sağlıkla yolda karşılıyor. Hep arayacaksın sen. Ya resim ya kitap. Tutamak zor olur. İnsanın bir tutamağı olmalı. Anlamadım. Tutamak sorunu dedim. Dünyada hepimiz sallantılı, korkuluksuz bir köprüde yürür gibiyiz. Tutunacak bir şey olmadı mı insan yuvarlanır tramvaylardaki tutamaklar gibi uzanır tutunurlar. Ben toplumdaki değerlerinin iki yüzlülüğünü, sahteliğini, gülünçlüğünü göreli beri gülünç olmayan tek tutamağı arıyorum. Gerçek sevgili bir kadın, birbirimize yeteceğimiz, benimle birlik düşünen, duyan, seven bir kadın. Senin aradığın kadın dünyada yok. Var olmasaydı ben olmazdım. Bu şehirde yaşıyor. Bir gün bulacağım onu. Ha, sergiyi gezdin mi? Hayır. Çoktan beri resim almıyorum. Demek Kemal'in son resmini görmedin. Ne? Kemal Fransa'dan döndü mü? Haberin yok muydu? Bir buçuk ay oluyor. Sergideki peyzajı müthiş. Görsen yeniden resim almaya başlarsın. Kulakları caddenin gürültüsüyle doluydu. İnsanların kesin olarak bilemediği bir şeylere kızıyordu. İçinden sövdü. Vız gelirsiniz bana. Alay edin bakalım. Hepinize inat. Bir gün bulacağım onu. Camın önünden geçen bir kız yürürken başını çevirip ona değil dükkanın içine doğru baktı. Bu gergin yüzü, bu ürkek mavi gözleri eskiden bir yerde görmüştü. Birden Başının ağrısı kesildi. İçinde acayip bir sevinç, derece bir telaşla kalktı. Aradığı oydu. Başının ağrısını böyle kesiveren portakal suyuyla birlikte içtiği aspirin değil, onun yüzünü görmesiydi. Kapıdan hızla çıkıp açık mavi yağmurluğu görünce yavaşladı. 20 adım kadar önünde arkasına bakmadan yürüyordu. Mavi yağmurluklu kızın koşmaya başladığını görünce şaşırdı. Duraktaki otobüse atlar atlamaz o da koştu. Ama yetişemedi. Otobüs kalkmış gidiyordu. Koşarken Hey dursana. Bir kadın bağırdı. Taksi durdu. Kapıyı açıp dışarıdan çıkan şoföre yaklaşırken arkada oturan adamın sıkıntılı kızgın gözlerini gördü. Çevresindeki herkes ona düşmanca bakıyordu. Kuşatılmıştı. Artık otobüse yetişmesi olanaksızdı. Birden sol şakamdaki ağrı yeniden başladı. Yıllardır aradığını bulur bulmaz yitirmesine sebep olan bu saçma alaycı düzeni boyun eğmiş gibi kendini koyverdi. Şimdi ona istediklerini yapabilirlerdi. Yanındaki polis kolunu sarsıp ummadığı yumuşak bir sesle sordu. Ne oldu anlat. Otobüse yetişecektim. Sustu. Konuşmak gereksizdi. Bundan sonra kimseye ondan söz etmeyecekti. Biliyordu, anlamazlardı. Dünyada hepimiz sallantılı, korkuluksuz bir köprüde yürür gibiyiz. Tutunacak bir şey olmadı mı insan yuvarlanır. Tramvaydaki tutamaklar gibi uzanır tutunurlar. Kimi zenginliğine tutunur, kimi müdürlüğüne, kimi işine, kimi sanatına. Çocuklarına tutunanlar da vardır. Herkes kendi tutamağının en iyi, en yüksek olduğuna inanır. Gülünçlüğünü fark etmez. Kağızman köylerinden birinde bir çift öküzüne tutunan bir adam tanıdım. Öküzleri besiliydi pırıl pırılda. Herkesin Veli Han'ın öküzleri gibi öküz yoktur demesini isterdi. Daha gülünçleri de vardır. Ben toplumdaki değerlerin iki yüzlülüğünü, sahteliğini, gülünçlüğünü göreli beri gülünç olmayan tek tutamağı arıyorum. Gerçek sevgi bir kanın birbirimize yeteceğimize benimle birlik düşünen, duyan, seven bir kadın